Don. Hadi Emir. Don de. Don. Ozan don getir de. Don. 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 Donumu getir de. Don. Pasta de. Pasta. Don de. Don. Buraya de buraya buraya Emir duysun. Don de. Don. Toprak don de. <gülüyor> don. <gülüyor> Dur bu da durmamaya çalışıyor. Hadi don de. Bata. Pasta. Pasta. Emmi. Yemek, ne? mandalin, ne? <laughs> mandalin dolu, ne? mandalin. Ne? Hadi şey don de lan don de, don, don. don. don de, pasta don. pasta de, Patta. pasta, de. Patta. pasta, pasta. Pasta nerede pasta? Ne? Nerede? Hadi doruk, git getir doruk, yürü. Doruk, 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 doruk. Emir. pasta dedi. Pasta. Emmi. Anne. Don. Don. <laughs> <laughs>